Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle gül rengi, düz renk bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel farklı bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi daha önce YouTube'da paylaştığım bin doksan sekiz numaralı videoya bakarak görebilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlarken tercih ettiğim ipim Altın Başak marka iki numara yeşil arkadaşlar. Şöyle ipimi göstereyim. Ee, çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinde yine Altın Başak marka seksen yedi numara mor ve Altın Başak marka dokuz yüz on bir numara krem rengi iplerimi tercih ettim ben bugün bu modeli anlatırken. Kullandığım tığım yirmi iki numara, onu da göstereyim. Ben yirmi iki numara tığa alışkın olduğum için bunu kullanacağım ama siz yirmi bir veya yirmi numara tığı da alışkınsanız kullanabilirsiniz. Oya için bir sakıncası olmuyor. Hemen başlayalım şimdi yeşil ipimizle çimenimizi örerek başlayalım. Oya'da arkadaşlar yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra anlattığım sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Zaten zor bir model değil arkadaşlar. Oldukça kolay bir model. İğne oyasından tığ oyasına, iğne oyasından tığ oyasına dönüştürdüğüm örneklerden biri. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Geldim şöyle tığ battının altından. Hem tığlamamı da size yakından göstermiş olayım. Tutturdum ipimi bu şekilde sık iğneyle. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakinden. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakinden. Böyle birkaç tane yapalım. Bunun üzerine geri dönerek yuvamızı hazırlayacağız çünkü. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğerine geçtim. Şöyle dört beş tane yaptım. Yeterli şu anda. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönüne döndüm. altı zincirimle birinci değil ikinci yuvadan tutturdum. Şöyle oluyor arkadaşlar yapıldığı zaman. Birinci yuvayı boş geçtik. İkinciden tutturduk. Burada bir tane zincir çektim. Örneğin ön yüzünü döndüm. Sık iğne ile buradan tutturuyorum ipimi. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkarak bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle örneğimin ters yönünü döndüm. Yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile tutturup beş zinciri burada bir yuvaya dönüştürdüm. Üstüne bir, bir tane zincir çekip tekrar ön yüzünü dönelim. Sık iğne ile yuvamızdan girelim. Şimdi bundan sonra yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine geri dönüyorum. Hepsi aynı yuvada. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine tutturalım. Şu anda dört kirpik oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. beşinci kirpiğimi yaptım. beş kirpik yaptıktan sonra alttaki trabzanımızın üzerinden sık iğne ile iniyoruz aşağıya. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yaptım. altıncı da hatta yerleşecek gibi altı tane yaptım. yedinciyi yuvadan yapıyorum. Sık iğnenin yedincisi. Şöyle oldu arkadaşlar. Bu kenarda böyle beş tane yaprağı olan bir çimen, çiçekli çimen oldu. Şimdi diğer taraf için bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğne ile yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü, yanına dört, beş, altı, altı tane sık iğne yaptım. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Ee, bir tane de burada işimiz bitti. Şöyle oldu. Yaptığımız yeri göstereyim. Bu şekilde. Bitince de bir tane tığ battının altından yine tutturuyorum sık iğnemi. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu kısmı da tekrar süsleyeceğimiz için e, aralık mesafesi önemli oluyor. Çok üst üste binmesin diye. Biraz da zaten narin bir oya. Yine üç tane zincirimi çektim. Sonraki tığ battıdan yine üç tane zincirimi çektim. Bir sonrakinden kaç tane oldu? beş tane olmuş. bir, iki, üç zincir çektim. Sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan sık iğne ile tutturdum. iki, dört, altı, yedi oldu. üç zincir çektim. Bir sonrakinden tutturuyorum. sekiz oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden tutturuyorum. dokuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar, ben on iki tane yapacağım. Çünkü iki tanesinin üzerine geri dönüyoruz. Bu nedenle bir, iki, üç zincir. Hemen bir sonrakine bir, iki, üç zincir.
Bir sonrakine şu an on bir oldu. bir, iki, üç zincir bir sonrakine. Bu kısma geldikten sonra altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geri döndüm. Birinci yuvayı boş bıraktım. İkinci yuvadan sık iğne ile altı zincirimi tutturdum. Bir zincir çektim. Ön yüzünü döndüm örneğimin. Sık iğne ile altı zincirimden şöyle bir giriyorum. üç zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Burada sık iğne ile trabzanımızın tepesinden şöyle zincirimi tutturup bir yuva yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ön yüzünü döndüm. Yaptığım yuvaya biraz ip saracağım. Yaptığım yuvaya sık iğne ile giriyorum. Üstüne burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir hemen tutturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yine yaptığımız yuvaya tutturuyoruz. Şöyle göstereyim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir aynı yuvaya tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yine kendi yuvasına. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kendi yuvasına. beş tane yaptık. Şimdi aşağıdaki trabzanımızın üzerine birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane sık iğne yaptım. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Yuvamıza döndük. İkişer ikişer çıkarak bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri dönüyorum. Trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümlüyorum. Üzerine ikinci, üzerine üçüncü sık iğnelerim, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane sık iğne yaptım. Yedinci sık iğnem yuvadan, sekizinci sık iğnem tığ battının altından. Buradan yine üç zincir çekerek tığ battı üzerinde on iki tane boşluk bırakacağım. İkisi üzerine geri dönerek yeniden çiçek yuvası yapabilirsiniz. Ben bu şekilde boşluk bıraktım ama dilerseniz istediğiniz sayıda boşluklarını ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şimdi ben bu kısmı birazcık arttırmak istiyorum. Sonra son süslemesini birlikte yaparız.
Ben yaptığımız çiçek yuvalarına bir tane daha ekledim arkadaşlar. Ben bu sıklıkta yapıyorum. Siz dilerseniz seyrekliğini, sıklığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde üst kısmına geçelim. Bu model kolay bir model. İlk sırası da kolaydı ama ikinci sırası ilk sıradan daha da kolay olacak. Bizi hiç oyalamadan çabucak tamamlayacağız. Ee, mor renkle başlayacağım. Mor ipimle ilmeğimi oluşturuyorum önce. Hemen geldik burada. Şu boş bıraktığımız, sadece kirpikle bıraktığımız yuvalar bizim çiçek yuvalarımız olacak. Buradan sık iğne ile giriyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Ortadakinden mi başladık? Baştakinden başlamak istiyorum. Çünkü iki tane mor görünmesini istiyorum. Ortada krem rengi olsun diye öyle düşünmüştüm yani. Hemen birinciden başlayalım. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada beş zincir çekerek bıraktığımız yuvamız zaten hazırdı. Hemen şöyle sık iğnemi yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı yuvaya sık iğne ile ikinci kirpiğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine ortadaki yuvamıza yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine bu şekilde bu yuvadan tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. beşinci kirpiğimi de burada bu şekilde tamamlamış oldum. Burada beş tane kirpik yaptıktan sonra üstüne bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim burada arkadaşlar. Şöyle bir görüntü veriyor. E, hemen diğerlerini de tamamlayıp ütüleyip göstereceğim size. Kolay bir model. İğne oyasından tığ oyasına hemen hızlıca tamamlayıp ütüleyip dönüyorum. Ben örneğimin çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bir mor bir krem devam edeceğim. Ama bunu şöyle düşünebilirsiniz. Özellikle siyah düz renk yazmanın kenarına siyah iple çimen yaptığınızda elinizdeki tüm artan ipleri değerlendirmeniz için çok güzel bir model olacaktır. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Instagram'da yakın plan fotoğrafları paylaşacağım. İnşallah bu modeli de paylaşırım. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.